Kardeşler, bugün ilk önce Yuhanna 5. bölüm 27. ayet, oraya bakalım. Ya sadece ya biraz kısaltmaya çalışıyorum ya, hem de şey bazı saatini yine şey neyse. Diyor ki İsa Mesih konuşuyor. Bir parçayı ben okuyorum 27. ayet. Ona yargılama, burada o kendisinden bahsediyor. İsa Mesih kendi 26. Oğul oğul diyordu. Baba oğul böyle anlatıyordu. Ona yani oğulla anlamında İsa'ya, İsa'ya yargılama yetkisini de verdi. Kim verdi? Baba verdi. Çünkü o insanoğludur. Bu çünkü İsa insanoğludur o anlamında. Ya siz biliyorsunuz ya. Bu çünkü kelime var ya, çünkü kelime. Biz konuşurken ne zaman kullanıyoruz? Bir şey anlatıyorsun. Ondan sonra onun sebebini ya da nedenini gibi şeyleri anlatırken, değil mi? Ya ben eskiden beri İncil okurken bu ayet var ya, bu ayet okurken mesela bu ayet okurken ona ben devamlı okuyorum. Ona yargılama yetkisini de verdi. Çünkü o insanoğludur derken aslında İsa Mesih sebebini anlatmak istiyor, değil mi? Neden kendisine yargılama yetkisi baba tarafından verildiğini, değil mi? Sebebi, nedeni kendisi insanoğlu olduğu içinmiş. Evet. İnsanoğlu olduğu için. İnsanoğlu olduğu için. Biz de insanız, değil mi? Aynı. Ya bu çünkü kelimeden sonra bu tam aslında o kadar tam iyi, o kadar tam %100 mantıklı olarak pek gelmiyordu bana. Hep okurken, her zaman okurken ve ara sıra soru işaretim oluyordu bu ayette. Ama zamanla, uzun süre sonra artık anlıyorum diyebilirim. Anlıyorum diyebilirim artık. İsa Mesih ben insanoğluyum. O yüzden baba bana yargılama yetkisi verdi. Evet doğru. O insanoğlu olduğu için falan ben artık tamamıyla sanki %100 anlıyorum da. Size nasıl geliyor? <laughs> Neyse size nasıl geliyor? Bilmiyorum da.
Bakın şöyle, biz insanız. Biz insanız. Kendi bakışımıza, kendi bakışıyla kendimize bakarsak sanki biz çok çok harika varlığız, değil mi? Çok harika. Ama siz aranızdan bazılar şöyle bir video ya da resim gibi şeyleri görmüş olabilirsiniz. Uzay uçak var ya, uzay uçak. Mesela Amerikalılar bu çok eskiden uzaya doğru bir uzay uçağı gönderdi ve şimdi ta ileriye kadar gitti. Orada o uçaktan, uzay uçaktan dünyayı çekiyor. Foto, dünyanın fotosunu çekiyor. Ondan sonra gönderiyor. Ya, internette de bulunuyor aslında. Ya orada çok küçük bir şey, yuvarlak bir şey var. O dünyaymış. Diyorum ki evrene göre dünya. Biz dünyadayız. Bu dünya toz gibi değil mi? Biz nasıl? O tozun içerisindeki tozunun tozusu gibi değil mi? Tozun tozusu gibi. Ya evrene göre bile biz gerçekten hiç sayılmak değil, gerçekten hiçiz. Ama o zaman ama Tanrı'ya göre nasıl bir varlığız? O yüzden ben eskiden beri aslında İncil okurken çok böyle düşünmek seven biri değilim. Yani bunu neden soru işareti olduğu zaman neden olacak falan. Yani hatta eski gençken bunu İncil devamlı okurken var ya, çok soru işareti geliyordu. Bir süre bu ne olabilir, ne olabilir diyordum. Ama daha sonra o biraz bu iyi olmadığını biraz anlamaya başladım. O yüzden çok böyle bu ayette bunu ne diyor, ne diyor, ne demek istiyor ya da ne anlamda gibi şey olduğu zaman kendimi tutmaya çalışıyordum daha sonra. Yani çünkü neden? Zaten Kutsal Ruh bana geldi. Kutsal Ruh beni öğretsin. Kutsal Ruh'un öğretmesinden önce ben kendiliğimden ya bir iş, bunun için bir şey yapamayacağım. Sadece olduğu gibi kabul edeceğim. Olduğu gibi kabul edeceğim. Hep diyordum. Neyse ya bu ayette zamanla zamanla sanki artık %100 anlıyorum dedim ya. Nasıl? Anlatacağım.
Tanrı üçlü birlik olan Tanrı, Baba, Oğul, Kutsal Ruh. Ya örnek vereceğim. Mesela örneğin Petrus var ya. İlk başta kendisi balıkçıyken, balık tutuyordu. Balıkçıyken İsa Mesih onu çağırdı değil mi? Öğrencisi olarak aldı, seçti ve Petrus İsa'yı izliyordu. İzliyordu. Öğretmeni izliyordu. Petrus'a göre İsa kimdi? İnsandı ilk başta. İnsandı değil mi? Ama zamanla bu adam harika işleri yapıyor. Hastaları iyileşiyor. Olağanüstü mucizevi işleri yapıyor. Değil mi? Ondan sonra onun öğretişi harikaydı neyse. Zamanla içinden şöyle demiş oluyor. Bu peygamberiymiş. Değil mi? Eski Antlaşma'da peygamberler böyle olağanüstü işleri yapıyordu değil mi? Aslında kendileri değil. Tanrı onları kullanarak yapıyordu aslında. Neyse Petrus böyle yavaş yavaş bu peygambermiş demiş olabilir de bu işi kim yapıyor? Zamanla kendi kafasını ya beynini devamlı çalıştırarak bu işi oluyor mu? Evet. Bir yandan kendisi beynini çalıştırarak böyle düşünmüş olabilir ama tamamıyla bu Tanrı'nın işi bu. Tanrı devamlı yüreğine dokunuyordu. Devamlı Tanrı gece gündüz işliyordu. İşliyor, işliyor ve en son ne dedi? İsa'yı Rab olarak kabul ediyordu. Tanrı olarak. Eski Antlaşma zamanında Tanrı ne diyordu? Ben tek Tanrıyım. Tek. Ve o yüzden bugünkü insanlar gibi, diğer imansız insanlar gibi nasıl? Tanrı tektir. Yahudilerde. Petrus da bunu diyordu ve burada kendi kafasında böyle mantığı vardı. Tek. Bakın. Şimdi Tanrı tekken bu kendisinin önünde bulunan bu bir insan var ya. Bu da Rab. O zaman nasıl oluyor? Otomatik iki tane Tanrı oluyor. Ya bu kendi mantığını kurarak, anlamaya çalışarak şey ederse nasıl oluyor? İki tane Tanrı oluyor. İsa'yı Rab olarak kabul ederse. İki tane Rab olmaz değil mi? Ama Petrus'un durumu şöyleydi. Kendisi biraz düşmüş olabilir de Rab çalışıyor. Tanrı çalışıyor. Tanrı öğretiyor. Öğrete öğrete nasıl oldu? İnsanoğlu. Bu Tanrı ama bunun babası Tanrı. O zaman iki tane demiyor.
Petrus iki tane demiyor. Tanrı çalışırsa, Tanrı içimizde işler ise tek Tanrı olarak hala devamlı biz kabul ediyoruz ama Baba ve oğlunu Tanrı olarak kabul ediyoruz. Değil mi? Bununla değil, Tanrı'nın işiyle bu iş oluyor. Ve Kutsal Ruh hakkında yine şey derse, Kutsal Ruh yine aynı şekilde. Bugünlerde biz Kutsal Ruh ilk başta tabii ki biz ders alıyoruz ya mesela Kutsal Kitap hakkında, İncil hakkında. Böyle Kutsal Ruh yani kişiye sahip değil, kişi değil falan. Böyle ilk başta böyle öğrenmiş olabilirse yani İncil okurken aynı şekilde ama genel olarak Kutsal Ruh nasıl bir varlık? Ya böyle bir güç gibi. Değil mi? Güç ya da atmosfer gibi. O şekilde ilk önce algılıyoruz ya da genelde böyle olmuş olabilir ama zamanla zamanla ama yine de Tanrıymış. Ve Tanrı içimizde çalışıyor. Tanrı'nın çalışmasının sonucu da nasıl oluyor? Baba, Oğul, Kutsal Ruh. Üçlü birlik artık içimizde, anlayışımızda gerçekleşiyor. Tamamlanıyor. Tamamlanıyor değil mi? Böyle oluyor da. Aynen bunun gibi oluyor da. Neyse biraz üçlü birlik hakkında anlattım da. Ne için? İsa gerçekten insan olmadan önce insan olup dünya gelmişti ya. Biz okuyoruz da insan olup dünya gelmişti. Kendisi insan olmadan önce neydi? Kısaca Tanrı'ydı. Değil mi? Kısaca. Her şeye yeten, her yere bulunan, bu evrende daha büyük olan Tanrı. Değil mi? Tanrı tektir. Tanrı. Tanrı iken hiç sayılanlardan, hiçlerden hiç olan insan olarak, insan olup gelmeyi planlıyorsun. Tabi insan olup dünya gelmeyi planlıyor. Ondan sonra evren yaratmayı planlıyor, şeyleri yapıyor ve yaratıyor. Yaratma işini planladıktan sonra başlıyor ya. Kendisi insan olup dünya geleceğim diye insan kavramını zaten böyle kavruyor ve planlıyor. Ondan sonra insan olacağım, insan olacağım.
Toz gibi olacağım <laughs> mesela gibi şeyler planlamış olabilir. Daha sonra zaten insan yarattıktan sonra o şekilde geldi de. Bu var ya, bizim için, biz insanız ya baştan beri. Baştan beri insan. Biz eskiden yoktuk ama insan olarak yaratıldığımız için insan olarak buradayız. Bize göre insan olmak bir şey değil. Oysa Tanrı için insan olmak sanki imkansız gibiydi. Sınırsız, evrende daha büyük olan, her şeye yeten Tanrı senin gibi oluyor, benim gibi oluyor. İmkansız iş bu. İmkansız iş bu. Bu anlamını kafamıza koyarak ayete bakarsak İsa'ya yargılama yetkisini de verdi, Baba verdi. Nedeni ne? Çünkü İsa insan oldu. Biraz anlıyorsunuz değil mi? İnsanoğlu kelime. Ya insan, insanoğlu kelime. Tanrı'nın insanoğlu olması, insan olmak. Tanrı'nın insan olması. Asla Tanrı için kolay iş değil. Asla. İmkansız gibi gerçekten. Ama yine çünkü kelime kullanırsak baba ile oğul birbirini seviyordu. O yüzden bunu planlıyor ve gerçekleştirdi. Değil mi? Ve insan dünya gelmişti İsa Mesih. Şimdiden ve buraya kadar ondan sonra şimdiden 5. Yine 5. bölüm Yuhanna birkaç tane ayetlere bakalım sırayla. Yuhanna 5. bölüm 15, 19. ayet, pardon 19. ayet. İsa Yahudi yetkililere şöyle karşılık verdi. Size doğrusunu söyleyeyim. Oğul İsa kendisinden bahsediyor. Oğul babanın yaptıklarını görmedikçe kendiliğinden, bugün kendiliğinden bu kelimeye altı çizgi çizelim. Kendiliğinden bir şey yapamaz. Baba ne yaparsa oğul da aynı şey yapar. Kendiliğinden. Oğul var ya İsa Tanrı'ydı, insan olup dünya geldi. İnsan olup dünya gelmişken kendiliğinden bir şey yapamıyordu. Yapamaz diyor. Yapamıyordu. Kendiliğinden. Kendiliğinden. 12. bölüm yine aynı Yuhanna kitabında hemen 49. ayet oraya gidelim. Yine bir tane İsa Mesih anlatıyordu. O 49. ayet devamında 49. ayet çıkıyor. Çünkü ben kendisinden bahsediyor. İsa'nın kendisi diyor. Çünkü ben kendiliğimden konuşmadım.
Beni gönderen babanın kendisi ne söylemem ve ne konuşmam gerektiğini bana buyurdu. Burada kendiliğimden konuşmadım diyor İsa Mesih. İnsan olup dünya gelmişken kendiliğimden konuşmadım diyor. Kendiliğinden bir şey yapamaz, kendiliğinden konuşmuyordu İsa Mesih. İnsan olup dünya gelmişken. Tabii ki kendisi göğe alındığında tekrar Paulus da bunu yazdı. Filipi kitabında, mektubunda. Tekrar Tanrılığına kavuştu. Tekrar. İnsan Tanrı oldu kısaca. Tanrı insan oldu, insan Tanrı oldu. Böyle. İsa'nın durumu bu şekilde. İsa Mesih insan olup dünya gelmişken şimdi hem Tanrı hem insan olarak gökte, tahtta. Kendisi dünyada insan olup dünya gelmişken kendiliğinden konuşmuyordu. Kendiliğinden bir şey yapmıyordu. Böyle başka ayete gidelim. Yine Yuhanna 16. bölüm. Şimdi 13. ayete bakalım. Bu İsa Mesih öğrencilerine kutsal ruh hakkında devamlı anlatıyordu. Onlardan bir parça. 13. ayet. Ne var ki o, yani kutsal ruhtan bahsediyor. Kutsal ruhtan bahsediyor. O yani gerçeğin ruh, kutsal ruh. Gerçeğin ruh gelince, kutsal ruh gelince bunu anlatıyordu. Kutsal ruh gelince, gerçeğin ruh gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Çünkü kendiliğinden konuşmayacak. Çünkü diyor burada. Kutsal ruh nasıl? Kendiliğinden konuşmayacak diyor. Yalnız duyduklarını söyleyecek ve gelecekte olacakları size bildirecek. Kutsal ruh nasıl? Kendiliğinden konuşmayacak diyor. Kendiliğinden. Tanrı ama kutsal ruh da kendiliğinden konuşmayacak diyor. Şimdi kendimize gelelim. Tanrı ama gerçekten kendisini alçaltarak insan oldu İsa Mesih. Kendiliğinden bir şey yapamıyor. Kendiliğinden konuşmuyordu. Kutsal ruh bize geldi. Değil mi? Bize geldi. Bize geldi. Kutsal ruh kendiliğinden bir şey konuşmuyor. Biz kimiz ki? Biz kimiz ki? Biz kimiz? Bugüne kadar iman hayatımı bugüne kadar bayağı uzun süre sürdürüyorum da.
Şeytan, kötü ruh ya da başka imanlılara karşı gelen kişiler olabilir ya, bilmeyerek. Bilmeyerek şeytandan aldanarak kiliseye zulmedenler olabilir. Tarih içerisinde de çok vardı ya. Böyle insanlar düşman olabilir. Düşman olabilir diyorduk da 40 yıla yakın bu iman hayatımda. Ya tabii ki doğuştan beri kiliseye gidiyordum da gerçekten kendimi gerçek Hristiyan olarak kabul edeli 40 yıla yakın bir süre içerisinde ve 90'lı yıllarında olsun, şimdi de 25 yıl, 20 yıl öncesi o civarında hep böyle Rabbin işi yapmak istiyorum. Daha çok İsa'yı sevmek istiyorum. Daha çok böyle Tanrı'nın sözlerini yerine getirmek istiyorum derken ya şeytan olsun, kötü olsun, düşman var ya. O kadarı rahatsız ediyor. O kadarı ya engel koymaya çalışıyor. Bir engellemeye çalışıyor. Hep böyle. O yüzden şeytan gerçekten düşmanım. İnsanları sana ne kadar kötülük yapsa da o kişi, İsa ne diyor? O kişi sevin diyor. Değil mi bize? Seveceğiz. Elimizde olmuyor. O zaman Tanrı'nın gücüyle biz tamamıyla Tanrı'yla birlikte olup seveceğiz, değil mi? Ve kötü olsun, şeytan olsun. Bunlar gerçek düşmanımız oluyor da. Ben bugün diyorum ki onlardan daha gerçekten en büyük düşmanımız var. O da benliğimiz. Benliğimizin özelliği ise en büyük, büyük kelime şey pek uygun olmayabilir de öne gelen en büyük özelliği ise benliğimizin, her birimizin benliğimiz özelliği ne? Kendiliğinde. Diyorum ki Tanrı bile insan olup dünyaya gelmişken kendiliğinden yapamıyordu. Kendiliğinden bir şey yapamıyordu. Kendiliğinden konuşmuyordu. Kutsal Ruh bize geldiği zaman ne diyor? Kendiliğinden konuşmuyor. Değil mi? Duyduklarını burada ne diyor? Duyduklarını söyleyecek. Duyduklarını söyleyecek. Kutsal Ruh bugün böyle yapmakta. O yüzden siz ya biraz hafif bir şey söylersem, Kutsal Ruh bizi yönetiyor ve yöneltiyor bizi derken genelde kutsal ruhun yöneltmesi nasıl? İncil'e uygun. İncil'e uygun olmayan şey kutsal ruhtan değil diyoruz hatta. Değil mi? Neden ise bize gelmiş olan kutsal ruh var ya, Kendiliğinden değil. Duyduklarını kendiliğinden konuşmaz. Duyduklarını söylüyor. Biz kimiz ki? Değil mi? Biz kimiz? Hep kendiliğinden. En büyük düşmanımız bu. En büyük. Zaten siz hatırlıyorsunuz. Mısır'dan Çıkış 3. bölüm 14. ayette Tanrı Musa ve aslında her birimize ve o günkü Yahudilerine, İsraillilerine Tanrı kendini tanıtıyor. Nasıl? Ben benim. Bu ne demek? Kendiliğinden. Kendiliğinden olacak olan tek varlık var. Bütün yaratıklar kendiliğinden olmaz. Tanrı'nın özelliklerinden en öne gelen ise diyebilirim ki, diyorum ki kendiliğinden oluyor Tanrı. Kendiliğiyle her şey yapabilir. Serbest ve yeterince her şey yapabilir Tanrı. Yaratık olan biz ise şeytan olsun, herkes daire ederek kötü olsun, imansızlar, imanları hepimiz dairede, hayvanlar olsun. Biz kendiliğinden bir şey yapmaya aslında hakkımız yok. Ondan sonra yetkimiz yok. Ondan sonra gücümüz yetmiyor. Ama maalesef şeytan Adem'i günah işlettikten sonra ve onun etkisi bizde sanki DNA gibi devamlı bizde bulunuyor da neyse nedir bu? Kendiliğinden her şey yapmak istiyoruz. Ya dışarıda insanları hep böyle özgür, özgür, özgürlük diyorlar. Özgürlük. Kendiliğimden, kendiliğimden özgürlük diyorlar. Biri bana bir şey demesinler. Hep bunu. Ben böyle şeyler için bir şey bugün demek istemiyorum. Sadece biz kilisedeyiz. Hizmet etmek istiyoruz. Rabbin işi yapmak için. Ve bu hizmet ya da Rabbin işi yapmaya planlarken ya da çalışırken bile maalesef biz o kadar kendiliğinden yaşamaya alıştık ki. Alıştık ki. Alıştık ki. Bir süre sonra tekrar keşfediyoruz ki yine kendiliğimizde. Değil mi? Kendiliğinden, kendiliğimizde, kendiliğimden değil mi? Hep görüyoruz değil mi?
Ve ben en son anladım ki yine bu işi elimizde olmayan iş. Kendiliğimden yaşamak istemiyorum, yaşamak istemiyorum ama yine de bir süre sonra kendiliğimden yaşamaya çalıştığımı, hizmet için bile, Rabbin işi için bile kendiliğimden yapmakta olduğunu yine tövbe ediyoruz, tövbe ediyoruz. O yüzden biz artık ben kendiliğimden bunu düşman olarak alacağım. Ondan sonra buna karşı gelmeye çalışacağım. Buna tamamıyla kendiliğimden yaşamayacağım. Böyle şeyler olmuyor. Sanki ben de zamanla gördüm ki, kendimden gördüm ki bu konuda kendiliğimden yaşamayacağım desem öbür konuda, başka konuda yeni bir şey çıkıyor. Acaba siz, ya bu önce çizdim de ben. Eskiden yani Türkiye'de bilmiyorum da böyle bir oyuncak var. Oyuncak gibi bir şey. Buraya bir şey para. Yani mesela demir para olabilir. Demir parası. Koyuyorsun, o zaman bu elektrikli çalışmaya başlıyor. Başlıyor. Ve burada içinde fare gibi bir şey çıkıyor. Bu çekiç var ya, çekiç, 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 çekiciyle vuruyorsun. Vurunca bu içeri giriyor. Ondan sonra burada hemen çıkıyor. Vuruyorsun. Buraya vuruyorsun. Aynen bunun gibi. Bunun gibi en son puan çıkıyor ya. En son bir dakika, 2 dakika sonra. Bir dakika, yarım saat, yarım yani dakika olabilir. Neyse. Önemli değil. <laughs> Önemli değil. Neyse. Aynen bunun gibi ben görüyorum. Kendiliğimden yaşamayacağım. Defalarca, defalarca kendime yemin bile ediyorum. Kendi yaşamayacağım. Oysa bir konu için olmaz. Ama başka konu yine çıkıyor. Bilmeden o konuda kendiliğimden. O yüzden diyorum, en son sanki anlamıştım ki kendiliğimden yaşamayacağım diye değil, ben kutsal ruhun yönetiminde kalacağım. Kutsal ruhun yönetiminde kalacağım ya da İsa Mesih'le hep birlikte yaşayacağım. Bu konuda daha çok odaklanalım diyorum. Bu konuya odaklanalım diyorum. O zaman otomatik olarak biz her konuda kendiliğimizden yaşamaya kalkan içimizdeki sanki bu gerçek düşmanımız var. Bunu hep böyle vurabiliriz. Baskı yapabiliriz.
Yerine koyabiliriz ve Kutsal Ruh bende hakim ol. Kutsal Ruh beni kullan. Kutsal Ruh sen kendi işini yap. Bu konuya devamlı odaklanalım. O zaman benliğimizi ancak yenebiliriz. Benliğimiz hep öldürmeye çalışıyor. Bu elimizde olmayan istiyorum. Kutsal Ruh bende hakim olsun. Bunu devamlı istiyoruz. Bunu istedikçe, Kutsal Ruh bizde hakim oldukça benliğimizi kontrol ediyoruz. O kadar. O kadar ediyoruz. Rab hepimizi bereket etsin. Bereket derken ruhsal bereketinden hep bahsediyorum. Kutsal Ruh'la gerçekten dolu olalım anlamında bugün. Evet, beraber dua edelim.